Kıymetli üyelerimiz, sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ben Deniz Avukat Hasan Naim Özkan. Bugün sizlerden gelen bir soruya cevap vermek istiyorum. Görev tanımım dışında çalışmak zorunda mıyım? İş yerlerinde herkesin bir görev tanımı vardır. Kimin ne yapacağı, hangi işi hangi koşullarda yürüteceği, iş sözleşmesinde veya iş yeri talimatlarında açıkça bellidir. Ancak çalışma hayatında bazen iklimlendirmecisin, elektrik tesisatına da bir bak, temizlikçisin, bir kamyon dolusu dolabı taşı, montajını yap, bakım personelisin, bir de kaynak yap denildiği, hatta bu hususta diretildiğini duymaktayız. İşçi, ücret karşılığında iş sözleşmesinde kararlaştırılan görevini ifa etmekle yükümlüdür. İşveren tek taraflı olarak sözleşme haricinde işçinin yapmakla yükümlü olduğu işin niteliğini değiştiremez. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı İş Kanunu'nun yirmi ikinci maddesi açıkça der ki, işveren işçinin çalışma koşullarında esaslı değişiklik yapacaksa bunu yazılı olarak bildirmek zorundadır. İşçi kabul etmezse değişiklik geçerli olmaz. Yani işveren idari kolaylık veya geçici ihtiyaç bahanesiyle işçiyi sürekli görev tanımı dışında çalıştıramaz. Bu tür uygulamalar işçinin isteğinin olmaması, çalışma hakkının kötüye kullanılması dışında da mesleki yeterlilik alanını da aşabilir. Dolayısıyla iş sağlığı ve güvenliği açısından da risk yaratır. Peki geçici görevlendirme hiç mi yapılmaz? Yapılabilir ama bunun da koşulları vardır. Geçici olmalı, sürekli hale getirilmemelidir. Aynı iş yerinde ve benzer nitelikte bir iş olmalıdır. İşçi ücret, statü ve hak kaybına uğramamalıdır. Eğer bu şartlar ihlal edilirse işçi iş sözleşmesini haklı nedenle feshedebilir ve kıdem tazminatına hak kazanır. Unutmayın, görev tanımınız sizin mesleki kimliğinizdir. Her çalışan hangi işi yaptığı kadar hangi işi yapmak zorunda olmadığını da bilmelidir. Bu husus sadece hakkın değil, iş sağlığı ve güvenliğinin de gereğidir. Görev tanımına saygı, emeğe saygıdır. Haklarını bil, sendikanla güçlü ol.